Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün yine yani Hasanla birlikte size bir video çektik. Roblox'ta, fakat ondan önce size şunu söylemeliyim ki kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoya geçeceğim. Bu arada bu benim ikinci videom. Ben yine diyecek bir şey bulamadım. Evet, hop video.
Ve başladı. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün kanalım, yani hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte Hasan'layım. Hasan merhaba der misin?
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go.
<laughs> Merhaba.
Me and my friends at the table doing shots, fast, and then we talk slow.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Escape the GYM Obby, yani beden şöyle diyelim dedik.
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
Biz beden dersinden kaçış oyunu.
Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me.
Aa, öldüm. Çok gereksiz yere.
Come on now, follow my lead.
Sen söylersen.
I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me.
Ne?
Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
Fazla fasulye.
I'm in love with the shape of you.
Arkadaşlar bu arada ben şunu söyleyeyim artık. Biliyorsunuz benim eskiden bir kanalım vardı ve o kanalın şifrelerini kaybetmiştim. Fakat ben o kanalın şifrelerini buldum. Ve bu videoyu oraya yayınlayacağım. Allah'ın belası gitsene artık ya. Artık oraya yayınlayacağım. Sen neredesin? Ana insanlar nerelere gidiyor?
I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.
Ve artık oraya yayınlayacağım arkadaşlar.
Weekend, we let the story begin. We're going out on our first date.
Eski kanalımın şifrelerini buldum.
You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate.
Haberiniz olası.
We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi and kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love.
Ay bir de bugün deprem oldu Hasan, sen hissettin mi?
Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead.
Arkadaşlar normalde bugünün tarihi şöyle bir bakarsam 11 Mayıs Pazartesi.
I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me.
Yani 11 Mayıs'ta bugün deprem oldu çok kötü.
Come on now, follow my lead.
Hasan nerede? <laughs> Hasan orada gitti.
Come on now, follow my lead.
Hasan mı? Değilmiş. Ay ne yapıyorum ya? Bugün çok büyük deprem oldu. Ya büyük dediğim bayağı bir sallandık. Hatta ben canlı sosyal dersi biliyorsunuz çünkü karantinadayız. Sosyal dersine aşağı indim. Ders dinlemedim.
Hashtag kal. Tamam. Hasan sen neredesin? Ne oldu ya? Bir dakika. Hasan ben bayağı ilerledim bu arada. Burası ne kadar boş, sadece geçiyoruz sanırsam ya. Evet, ben biraz burada çok zorlanmıştım nedense. Ben burada bunu önceden oynadım. Ah ya öf, buranın çok kötü bir yeri var ya. Ramazan Ramazan TRT. Ama oyunda öyle yapmışlar. Ne yapalım yani, bir şey diyemem. <laughs> Yo doğru. Ne öldürüyorsun ya beni? Seni bana öldür diyen mi var? Hasan birinci bölümü geçtin mi? Oo ben daha öndeyim. <laughs> Bir dakika, ben şu anda zaten şuraya geçsem. Nerede şöyle bakacağım. Ay, iki geçsem okey. Sonra şurada da tek geçsem yandan bakmam lazım. Ha. Kalk kalk kalk. Oh geçtim, canıma sağlık.
Club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go.
İskeletlerinden tırmanıyorum.
Me and my friends at the table doing shots, fast, and then we talk slow.
Ay bir dakika. Zıplama tuşuna basıyorum nedense.
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
Gereksiz yere. Orada bir tane parkur var, bayağı uzun.
Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
Ay Hasan ben oraya geldim.
And now I'm singing like, girl, you know I want your love.
Oraya geldim.
Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.
<laughs> Bilmiyorum orasını.
Say, boy, let's not talk too much.
Ya of ya.
Grab on my waist and put that body on me.
Yemin ediyorum tadımdır, tuzumdur kaçtı.
Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
Uy! Ve geçtim ama.
I'm in love with the shape of you.
Tuvalet kanalizasyonun tuvaletin içinden çıktım ya. Ne demiş bu da, short about that demiş. Sorry about that. Ay özür dilemiş bir de ya. Yapmışsın artık yani. Bir şey diyemem. Canı sağ olsun, ne diyeyim bir dakika. Aa oyun zıplatmadı neyse. Hasan neredesin?
Evet, Ramazan Ramazan. Geldik geldik. Bu arada ben şey planlıyorum ya. Bir tane The Sims Free Play var. The Mobile çıktı onun. Hatta bayağıdır var. Ben ondan çekeceğim ama orada şöyle bir sıkıntı var. Orada Hasan'la çekebilir miyim? Çünkü çekilmiyor. Ha, söyle. Ne diye? He. Ay, bir dakika. Evet, bu bende yok. Ama ben ondan yüklemek istiyorum ya. Bir dakika, geçilmiyor. Nereden geçeceğim? Ha, demir açık. <laughs> Önümde kocaman demir açık, körüm herhalde. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim şey yasağım var. Telefon yasağım var. Ana aşağı düştüm. Telefon yasağım var. Şansıma iki takmıştım. Annemden rica ettim. Ay tamam. Oh be. Oraya mı geldin? Bu var. Aa, helikopter. Oha, bir dakika paraşüt alacağız. Hasan garanti burada paraşüt falan almaz. Ölmek istemiyorum ama. Bir dakika şimdi. Şunun da bu arada 7 dakika sürdü ve video çok kısa oldu. Bir dakika, karşıya geçebilecek miyim ki? Anam anam, duramadım. Aa, bir dakika. Ama tırmanabilirim de neyse. Evet. Çok güzel duruyorum. Ama uçulmuyor. Bir dakika, ben uçmayı deneyeceğim yine. Şuradan burada madalyamızı alayım bir. Bu arada burada daha bir sürü parkur var. Efendim. Ağzın içinde. O ne ağzı ya? Neyin içine girdi? Ben anlamadım Hasan arkadaşlar. Anlayan var mı?
Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me.
Kim?
Come on now,
Ya sen yalan söyleme hep. Bak hep öyle öyle diyorsun. Mesela geçen gün de Dilay slime yapacaksın dedin. Ama ben yapmadım. Yapmayacağım da çünkü sırf sana inadım.
I'm in love with your body. Last night you were in my room.
Ana bir çocuk da orada. La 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 la. Ben delirdim. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Hasan'ı bekleyeceğim. Hiç şaşırmadım. Ben bitirdim. Ama Hasan'ı bekliyorum. İşte o sosisler. <laughs>
Every day discovering something brand new.
Ay tepkim şu an çok merak ediyorum.
Begin, we're going out on our first date.
Wolf
You and me are thrifty, so go all you can bag and I fill up the plate.
Aa çok iyi ya. Bir dakika.
We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And
Aa, ne oldu ya? Aa, sosyal medya tatiline gittim yanlışlıkla. Allah kahretsin, dur çıkayım.
I may be crazy, don't mind me, say boy,
Dur bir dakika, Allah kahretsin. Oyuna en baştan girdim yani. Neyse zaten Hasan anca girecek oradan arkadaşlar. Hasan'la biz en sonunda görüşürüz. Şimdi videoyu durduruyorum. Videoyu ben açtım. Hasan muhtemelen yukarıda. Hasan merdivenden çıkıyorum. Neredesin? Ya dur dur bekle ya, geliyor. Arkadaşlar oyun at gördünüz. Ha, Hasan. Alo. Paraşüt aldın mı? Ben iniyorum. Hadi inelim. Paraşütü kapa. Allah. Ve Hasan neredesin? Hasan. Bakayım. Hasan orada gördüm. Ben evin çatısına ineceğim. Hasan paraşütü bir kapatsana. Alttakini bak kapat. Altta bak paraşüt yazıyor. <laughs> Hasan. Hasan neredesin? He bak bitirdin işte. Buradan checkpoint al. Onlara bakma. <laughs> Allah'ım ışınlandı kafayı. <laughs> Arkadaşlar sanırsam videoyu bitirecek. Hasan biz bu gidişle. Oo. İyi dur Sonic Mechanin ona geliyorum.
Every day discovering something brand new.
Geldim yoksun.
I'm in love with the shape of you.
Ya bir öldürme ya. Neredesin Hasan, bu mu? Hayır. Öldürme, öldürmeler, öldürme. Hasan, sanırsam yanlış yere geldim. Arkadaşlar sanırsam videoyu bitireceğiz. Hasan. Videoyu bitirelim mi?
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go.
Aynen.
Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
Ya öldürme, öldürme.
And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
Evet arkadaşlar, diyecektim ki bu şahıs beni öldürdü. Evet arkadaşlar, kanalıma izlediğiniz için teşekkür ederim.
Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
Abone olmayı ve like Kanalımı izledim ne ya?
And now I'm singing like, girl, you know I want your love.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Your love was handmade for somebody like me.
Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi Ramazanlar diliyorum.
Come on now, follow my lead.
Bir dakika, şurada şu sandığı da açayım bari.
I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much.
Gitmişken bir para dönsün kendine. Evet arkadaşlar.
Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
Amin.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir dakika, hatta şöyle yapacağım.
I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body.